Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bayağıdır çekmiyorum. Yanında kim var? Ses ver bakayım. Evet, çok güzel bir ses vermişti. Hmm, Hasan, katili söyleyeyim mi? Katili söyleyeyim mi? Pink, kırmızı. Bak herkes red yazıyor. Red yazın da oyun bitsin. Arkadaşlar şu green olan var ya, yani yeşil olan Brawl Leon, o da kim sen, sizce? Hasan söyle bakayım o kim? Bizim gerizekalı Hasan tabii ki de. <laughs> Hasan ver lan. Red'e ver lan. <laughs> Red'e oy ver Red'e. Oh gitti gerizekalı. Öldü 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 de öldü öldü. Geberdi lan ye. Harbi ya. Impostor, impostor. Videoyu durdurdun mu? Videoyu da başlattım. Evet. Hasan bence yine Red Imposter ya. Sence kim imposter? Red red. Bak red bak. Bence red. Hasan red yaz. Hasan red. Hasan red. Red red. Vallahi red. Allah çarpsın red. O kadar eminim ki şu an. Red red oğlum bak red lan red. Güven bana. Red. Tamam red red'i bir oynayalım. Ben de biliyorum. Hatta ben anlatayım mı? Kickledim hadi. Hasan şey kickle şu gerizekalıyı. Kick yap da ölsün. <laughs> Ben şey yaptım. Bak red bak red bak red bak. Red değilse şerefsizim. Bak. Bak. Oğlum bak ben anladım anladım. Başlatayım. Okudum.
Başladık zaten oğlum direkt. Ben durdurmadım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kim sence Hasan? Birbirimizi öldürme olmasın bence ya. Ya da olsun mu? Hayır ya. Hasan bak birbirimizi reportlamayalım. Bak kazanalım. İkimiz de kazanalım Hasan. Yapma. Bak ben seni bile bile orada öldürmedim. Ulan. Hasan sıçtın. Hasan sen beni atmıyor mu? White diyeyim o zaman sen beni atmıyorsan. Pardon kanka. Brown diyorum ben. White white. Lan white. Güvenin. Heh tamam. Adam. Hadi bakalım kazanalım. Böyle biz birbirimize kazandıracağız arkadaşlar. Hasan bundan sonra öldürme var, tamam mı? Aynen başlatıyorum. Çünkü videodayız. Evet arkadaşlar bak sizin için direkt başlatıyorum. Yoksa biz ona kadar bekliyoruz. <clears throat> Ben de masumum. Lan masum mu? Ya bekleyelim mi Hasan? Dondur videoyu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hasan şu maçı bitireyim de gelirsin. Hatta yaz direkt T I T Q Q Q. Şu maçı bitireyim. Hasan impostor çıktım. Lan Cihan yazıyor lan. Hasan geldin mi? Oğlum beni öldürecekler. Ben imposterım Hasan. Vallahi. Şimdi giremezsin, maçtayız oğlum.
Ben de kendime oy verdim. Hadi atın bana oy. Ben kendimi öldürttürdüm. Ya ölmedim ben. Atsanız abi. Ha, attılar beni, tamam, attılar beni. Bendim zaten. Aa, gel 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 gel. Bitti maç, gel. Bitti bitti. Gel. Dene. T I T Q Q Q. üç. Evet. Yine dondurduk ve yine geldi. Bence Hasan, götümden uydurayım mı? Hasan bence green. Hasan bence green. Ya oyundan mı attı yani seni? He arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar, bu video bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.